Destek AL kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir ve bugün sizlerle beraber 5 soru 5 net serimizin problemler bölümünün yine ikinci bölümündeyiz bu arada. Çok kaliteli sorular, acil ve efsane yayınlarından çözeceğiz. Çok güzel sorular seçtim sizler için. Hem dikkat ölçeceğiz, hem hızlı çözeceğiz, hem de taktik öğreneceğiz. O yüzden her soruyu geçe geçe bile olsa hep tamamını izleyin. Videoyu like atın ve yorumlarda teşekkür etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Arkadaşlar ilk sorumuz acilden geliyor. Acilin 202. sayfası 2020 basım olabilir, 2021 de olabilir ama kaliteli bir soru, o yüzden dikkat sorusu. Hemen çözmeye başlayalım. Bir bakteri türü her dakikada ikiye bölünerek çoğalıyor. Saat 12'de bir kavanoza bir tane bakteri koyuluyor. Kavanoz saat 13.00'da tamamen dolduğuna göre kavanozun 1/4'ü saat kaçta doldurmuştur? Şimdi arkadaşlar bir tane varsa mesela size örnek olarak göstermek istiyorum. Ben bilgisayar mühendisi olduğum için bunu çok rahat, çok iyi bir şekilde biliyorum. Binary tree vesaire. Bunları biz çok güzel görüyoruz ama sizlere de göstermek istiyorum. Şimdi bir tane var. Çat 2 oldu. 2'ye bölünüyor. Bu da 2'ye bölünecek. Bu da 2'ye bölünecek. O zaman ne oluyor? Başta bir tane, sonra 2 tane, sonra 4 tane. Ne oluyor? Bu 2'nin katlarıyla gidiyor. Hep böyle gidecek yani. Çünkü hep 2'ye bölünüyor. O zaman yani birinci dakikada 1'dik. İkinci dakikada 2 üzeri 1. Üçüncü dakikada 2 üzeri 2 falan şeklinde ilerleyeceğiz. O zaman 60 dakikada tamamı doluyorsa bizde 2 üzeri 60 tane vardır arkadaşlar. Çünkü 12.00'da 2 üzeri 0 tane varsa 1 dakika geçtikten sonra 2 üzeri 1 olacak. Yani her dakikada bir tane artmış olacak arkadaşlar. O zaman 1 bölü 4'ü kaç saat sonra, kaç dakika sonra dolmuş olacak? O zaman tamamından 1 bölü 4 ile çarparsak bunu arkadaşlar 2 üzeri 58 olur. Bunu neden böyle yaptığımı umarım anlayabilmişsinizdir. 60 dakikayı da 4'e bölüp A da yapabilirdiniz ama kesinlikle öyle bir şey yapmıyorsunuz çünkü bu üs. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuz yine acil yayınlarından sayfa 200'de 16. soru. Hemen soruyu okuyalım. Bir kurumda çalışan iki memurdan birincisi dakikada 8 dosya, diğeri ise dakikada 3 dosya onaylamaktadır. Bu iki memur gelen dosyaları eşit bölüşüp aynı anda çalışmaya başlıyor ve birinci memur onaylama işini diğerlerinden 15 dakika önce bitiriyor. Buna göre bu iki memur toplam kaç dosya onaylamıştır? Şimdi hemen arkadaşlar denklemi kurarak başlayalım. Diyelim mesela 3 hızda yapan arkadaş, buna 3V diyelim hatta, buna da 8 dosya hızında, yani buna da 8V diyelim. Bunun zamanına T diyelim arkadaşlar. Bunun zamanını da T eksi 15 diyelim. O zaman çünkü bu 15 dakika erken bitiriyor ya, o zaman biz bunları çarptığımızda 8VT eksi 120V eşittir 3VT oluyor. Buradan bunu buraya attığımızda 5VT Yazmayı da öğrenirsem 120 V oluyor. Arkadaşlar buradan VT'miz eşittir 72 değil 24 geliyor. Şimdi buradan VT'miz 24 geldiğine göre peki bir kişi yani 3 VT kaç oluyor? 3 çarpı 24 72. Yani bizim bir tane elemanımız 72 tane şey yapıyor. O zaman iki tanesi 144 yapar arkadaşlar. Bu soru çok kolaydı ama burada bizim öğrenmemiz gereken şey ne? Hemen soruyu okuduktan sonra denklemi hemen hızlı kurup hızlı çözmemiz lazım. Ve bu t ve t eksi 15'i daha kolay olacak şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuz acil yayınlarından sayfa 182 12. soru. Gayet kaliteli bir soru ama yine kolay bir soru. Sadece bunu nasıl daha hızlı çözebiliriz? Nasıl daha hızlı mantık kurabiliriz? İnce bir noktayı görmeniz gerekiyor. O merkezi dairesel pistin çevresi 240 metredir. A ve B noktalarından şekildeki gibi birbirlerine doğru hareket eden iki araç ikinci kez kaç dakika sonra karşılaşır? Şimdi bunlar ilk kez şurada bir karşılaşacak çünkü birbirine geliyor. Sonra bir tur atacak beraber. O turu kaç dakikada atarlar? Bir de ilk karşılaşmayı kaç dakikada yaparlar? Bunları toplayacağız. Şimdi arkadaşlar 240 metre ise 360 dereceye 240 metre geliyor. Yani bir buçuk katı oluyor yani, ya da 2 bölü 3 katı. Eğer biz dereceyi 2 bölü 3 ile çarparsak metreye ulaşıyoruz. Yani 60'ı 2 bölü 3 ile çarparsak 40 olur arkadaşlar. Peki bunların ikisinin hızlarını bunlar beraber, ikisi bu yolu beraber yedikleri için yani 5'e böleceğiz. 40 bölü 5'ten buradan bir 8 dakika bir harcayacaklar arkadaşlar. 8 dakikada ilk karşılaşmayı 8 dakikada yaptılar. Peki sonra bizim ne oldu? Bunlar bir yerde buluştu diyelim. Hadi diyelim şurada buluştu. O zaman bizim 360 derecemiz yani 240 metremiz var. Peki 240 metreyi bunlar yine beraber yiyecek. 240'ı da 5'e böldüğümüzde arkadaşlar tabii ki de 48 ediyor. Artı 48 dakika. Yani cevabımız buradan 56 dakika ediyor. Bakalım doğru muymuş? 12 soru doğruymuş arkadaşlar. Kendinize güvenin. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir diğer sorumuz Efsane tyt Matematik kitabı sayfa 234 4. soru ÖSYM tipi sorular testinde arkadaşlar. Hemen bu soruyu okuyalım. Bence çok kaliteli bir soru. Ben hatta ilk başta çözemedim. Hatta videodan önce çözemedim. Şimdi çözeceğiz inşallah. A noktasından hareket eden bir araç dakikada 4V hızı 6 dakika doğu yönünde ilerledikten sonra dakikada 6V hızla, yani şu 6 dakika sürüyormuş bunlar. Bunlar 3 dakika sürüyormuş. Yani buna 18 diyelim. 18V diyelim. Buna da 24V diyelim. Çünkü o kadar zaman gidiyor ya arkadaşlar. O şekilde gidiyormuş. 3 dakika kuzey yönünde ilerliyor. Bu hareketlerin aynı koşullarda periyodik olarak devam ettirerek 45 dakika sonra bir B noktasına ulaşıyor. Buna göre bu araç A noktasından B noktasına dakikada 3V hızla en kısa yoldan gitseydi hareketi kaç dakikada sürerdi? Şimdi arkadaşlar biz bunu V olarak düşüneceğiz ya.
Ve dakika ile V'yi çarpıyoruz zaten. O zaman biz bunun bir Pisagor'unu bulmamız lazım. 45 dakika gidiyormuş. Şimdi bu 6 dakika, bu 3 dakika. Biz bunu toplasak 9 dakika. O zaman bizim bundan 5 tane yapmamız lazım. 5 kere 9 45 çünkü. O zaman biz 5 kez 5 çarpı 24 ve doğuya gideceğiz. 5 çarpı 18'de de batıya değil kuzeye gideceğiz. Evet, yön duygularımız. Biz bunu en kısa yoldan yapsaydık ne olacaktı arkadaşlar? 3V hızıyla en kısa yoldan yapsaydık nasıl olurdu onu hesaplayacağız. Şimdi 5 kere 18 fark ettiyseniz arkadaşlar 3, 4, 5 üçgeni 6 çarpı 3 var burada, 6 çarpı 4 var. O zaman 6 çarpı 5 olacak. Yani 30 çarpı 5 en kısa yolumuz olacak arkadaşlar. Böyle gitmektense Pisagor tabii ki bunların birer birer daha uzundur ama bunların toplamından daha kısa olacak arkadaşlar, bildiğiniz üzere üçgen kuralı. Yani bizde bir 150V'lik bir şey olacak arkadaşlar. 150V, o zaman biz bunu 3V hızına bölersek de cevabımız 50 olacak. Aslında basit bir soruymuş. İlk başta neden çözemedim ben de anlamadım. Ama arkadaşlar fark ettiyseniz Pisagor yapmayı ya da şu 3 dakika 6 dakika ya da şunları çarpma olayını sizin de çok güzel yapmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, efsane yayınlarının bir diğer sorusundayız. Kesinlikle çok zor bir soru değil ama sizlere nasıl daha hızlı işlem yapılabilir, nasıl daha hızlı yüzde problemleri çözülebilir aslında bunu öğretmek için bu soruyu seçtim. O yüzden hemen hızlıca benim işlemlerimi takip edin ve benim gibi hızlı yapmayı deneyin. Videoyu durdurup siz de deneyin aynı benim yaptığım gibi. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi ben bu tarz soruları hiç burayı okumam. Sonra burada da artmıştır azalmıştır falan diyor. Hiç orayı da okumamıza şu an gerek yok. Yani göz gezdirdiğimde okudum zaten. O zaman ben bunları hemen bakarım arkadaşlar. 320 ve yüzde diyor. O zaman ben bunların arasında nasıl bir bağlantı olur? Ben buna bakmam lazım. Normalde %45 çok güzel bir sayı değil yani. Normalde 2'ye bölsek falan ama ben bunu arkadaşlar 5'e bölerim. Ne olur? 9 bölü 20 olur yani bu. %45, 45 bölü 100 yap. İki tarafı da 5'e bölersem 9 bölü 20 olur. Burası da 11 bölü 20 olur. Bunlar zaten kolay, o yüzden onlara girmiyorum. 9 bölü 20 ise arkadaşlar 20 parçamız 320 ise her parçamız kaç olur arkadaşlar? 16 olur. 16 ise 16 çarpı 9 144 olur arkadaşlar. 144 olur arkadaşlar. Burası 144 ise geri kalan kısım da 144 16 çarpı 11. O işlemi şu an yapamayacağım ama önemli değildir belki, bir bakalım. Erkek öğrenci sayısı artmıştır. Şimdi bakalım arkadaşlar, 384, o zaman bu 192 olması lazım yanılmıyorsam, evet. Artmış. Kız öğrenci sayısı azalmıştır. O zaman bunu hesaplamamız gerekiyor. 16, 16. Bu da 11 ile çarpma kuralıdır arkadaşlar. 6, 7 bilmeyenler için. 176, 176. Peki bu da 192. Bu da artmış. Hayır, azalmış diyor. Yanlış. Toplam öğrenci sayısı %20 artmıştır. Şimdi arkadaşlar toplam artışı bulalım. Kaç? 64. 64 bunun %20'si mi? Yani 1 bölü 5'i mi? Hemen Bu şekilde düşünmemiz lazım. O zaman bunu 5 ile çarpıp bu ediyorsa bu bunun %25'idir. O zaman bunu 5 ile çarpalım arkadaşlar. 320 ediyor. Yani 5 kere 300, 5 kere 4 20, 320. Yani bu da doğru oluyor. Cevabımız Denizli oluyor. Ama burada ne yaptık? 9 bölü 20'yi görmemiz çok önemli. Çünkü 45'i nasıl daha kolay çeviriyor? 5'e bölüm vesaire ya da 9'a da bölebilirdik. Ama o sıkıntı olabilir çünkü 109'a bölünmüyor. Bu şekilde bir pratik bir yöntem edinebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar 5 soru 5 net serimiz burada yine bitti. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Anlamadığınız bir soru, yanlış yaptığım sorular olabilir. İnsanım, hatta derece öğrencisiyim, hoca bile değilim. O yüzden o tarz şeylerde birbirimizi uyaralım. Yorumlara da bakın, kontrol edelim. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.